Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir doğum günü hazırlığında daha birlikteyiz. İpek'in üçüncü yaş doğum günü geliyor ve ben doğum günü hazırlıklarına başladım. Ee, aslında bu sene böyle e, düşünürken biraz daha vakit kaybettim gibi yani. Hani bir türlü karar veremedim. Aslında şöyle, ben değil, İpek'le birlikte karar veremedik. Çünkü kendisi artık büyüdüğü için ve bazı şeyleri sevip bazı şeyleri sevmediğinde net olarak ortaya koyduğu için e, önce bir hani konsepti, yani ağırlıklı olarak aslında ne, ne yapacağımıza bir türlü karar veremedik. Önce ben kıyafetini e, hani seçmekten başlayalım dedim ki onun etrafında dönsün bir şeyler. E, ve böyle e, bakarken bakarken aslında Pamuk Prensesli e, doğum günü partilerinin aslında çok böyle şık ve tatlı olduğuna kanaat getirdim. Fakat tabii ki buna ben kanaat getirdim. İpek'e gösterdim bir Pamuk Prenses kıyafeti. E, ama dedi ki ben bunu hiç beğenmedim. Ve İpek bir şeye beğenmedim diyorsa onu hiçbir kuvvet ona zorla ne yaptırabilir ne giydirebilir. Yani ben onu o kıyafeti sipariş veririm, o kıyafet gelir ve İpek onu giymez. Bunu bildiğim için de ondan vazgeçtim ama bir fikir olarak burada söylemek istiyorum. Pinterest'te özellikle Pamuk Prenses hani doğum günleri falan yazarsanız bayağı böyle kıyafeti var, işte arkadaşlarına hani kreşte de olacağı için doğum günü böyle elma işte güzelce hediye paketi gibi böyle yapıp süsleyip götürmüş falan. Gerçekten hani çok hoş şeyler yapılmış ama biz ondan vazgeçtik. Sonra e, düşündüm düşündüm ve e, balerini çok seviyoruz bu ara. İşte okulda hani kreşte birazcık yapıyorlar falan. İşte ben balerin olacağım, balerin müziği açalım evde dans edelim falan olunca dedim ki bizim bu seneki konseptimiz ve ağırlığımız balerin olsun. Dedim ki İpek balerin olur musun? Böyle bir düşündüm. Olurum dedi. <laughs> Sonra birkaç tane böyle e, elbise buldum ona. Bir de şey istemiyor yani hani balerin e, o aklında çocukların o kadar net ki aslında hani elbiseyi düz insin istemiyor, böyle etekleri düz aşağıya, böyle havada dursun istiyor birazcık tüllerini. Ona benzer bir kıyafet buldum. Onun böyle e, şuralara bir yerlere fotoğrafını koyarım. E, gösterdim. Tamam giyerim dedi. Ve biz de balerin konseptli doğum günümüzün hazırlıklarını yapmaya başladık. Şimdi dediğim gibi bir kreşte olacak, bir de evde olacak. Dolayısıyla hani oranın ihtiyaçları, buranın ihtiyaçları böyle ikisi bir e, toparlamaya çalıştım. Ama zorlandığım şöyle bir şey oldu. Şimdi balerinle ilgili şöyle bir şey bulmuştum ben. E, bu böyle banner gibi, yani işte şurada bir şeyi var. Bunu böyle asıyorsunuz. Bir sürü renkli, böyle pastel renk dans eden balerinler.
Çok güzel duruyor, çok şık duruyor. Bu arada hepsinin kurulmuş, hazırlanmış ve kutlanmış hallerini de tabii ki videonun sonuna koyacağım, onu da söyleyeyim. Çok güzel duruyor. Ee, evet iyi güzel ama şöyle bir sıkıntı var. Parti malzemeleri satan yerlerde iki üç yere gittim baktım. Balerin bu var ya, bu var. Başka hiçbir şey yok. Yani mesela işte deniz kızı yapmışlar. Deniz kızına uygun işte tabağını, bardağını, e, masa örtüsünü, peçetesini, her şeyini yapmış. Ya da işte mesela kedili yapmış. Kedili her şey var ama balerin bir tek bu var. Dedim ki ben hani buna bir şeyler, e, bulmam gerekiyor. Öyle olunca birazcık aslında renklerden gitmek durumunda kaldım. Bunlar soft renkler. Dolayısıyla normal renk balonlarda bunu olmadı ama, e, gittiğim üçüncü particideydi sanırım. Şöyle soft renk balonlar buldum. Yine aynı böyle buna uygun. E, bir de, e, yine bu tonlarda bir iyi ki doğdun yazısı vardı. Onu almadım. Almama sebebim şu, hani güzel durabilir aslında. İyi ki doğdun ve soft renklerde yazıyor ama ben birazcık daha iyi ki doğdun değil de İpek'in adı yazsın istiyorum. O yüzden böyle kendim bir şeyler ayarlayacağım büyük ihtimalle. Ee, işte Photoshop'ta falan, e, hazırlayıp baskı yapacağım diye düşünüyorum. Onun da yine son halini videoda görürsünüz videonun sonunda. Şöyle balonlar aldım. İki tane aldım ki biri okula gidecek, e, biri evde kalacak bunların. E, bunun dışında tabii ki her bir doğum gününün olmazsa olmazı kurabiye yapılacak. Şöyle bir üç kalıbı aldım. Bir de şansıma şöyle bir balerin kalıbı buldum. E, büyük ihtimal, e, yuvarlak kalıptan, e, yani yuvarlak kurabiye yapıp üstüne beyaz şeker hamuru, onun üstüne de şöyle balerini, e, gösterecek şekilde pembe şeker hamuru olacak. E, ve bu üç kalıbını da yine tek olarak pembe yaparım diye düşünüyorum. Uzun fırına da giren çubuklar var. Onlardan ben de geçen sene olduğu için fazla sayıda yenisini almadım. Onları kullanacağım. Yine yapılı hallerini görürsünüz bunların. Şöyle, e, üç ve balerin şeklinde şeker hamurlarımı da şöyle gösteriyorum. Çok büyük paket şeker hamurları da var ama bunlar mesela iki yüz gram baya baya yetiyor yani. Hani işte kreşte zaten sekiz kişiler falan, hani on on iki kişi gibi böyle maksimum hesaplasam, e, fazlasıyla yetecek ve kalacaktır bile eminim. Zaten kurabiyenin üstüne böyle, e, ince bir kat, hani ince kullandığınız için şeker hamurunu fazlasıyla yeterli oluyor ama çok daha kalabalık ve büyük bir doğum günü olacaksa, e, daha da büyük tabii ki miktarda şeker hamuru da alıp kullanabilirsiniz. Ee, onun dışında ne yaptım? Şöyle geçen sene de Ya bunların aynısıydı ya da çok benzeriydi. E, yine böyle pembe, beyaz puantiyeli tabak ve bardakları aldım. Bunlar da kreşe gidecek. Evde normal tabak bardak, e, kullanılacak. E, ama kreşte işte arkadaşlarıyla birlikte, e, kutlarken bunları kullanacaklar. Eğer balerinli bulabilseydim balerinli alacaktım ama balerinli <laughs> yoktu. Dolayısıyla ton olarak uyan, e, bunlar kaldı. Bunun dışında bir de şöyle bir şey aldım. Şöyle böyle, hmm, içine bir şey koymalık paketler gibi. Bunların içine henüz ne koyacağıma ben karar vermedim. Şöyle de yapılmış halini kısa bir göstermek istiyorum hemen. Hani arkadaşlarına bir şey verebilir. İşte eğer mesela Pamuk Prenses olmayı kabul etseydi kendisi. Mesela elma falan koyabilirdim içine. Hani hem sağlıklı çocuklara, işte zaten tatlı yiyorlar, işte pasta yiyecekler hani o gün falan diye. Ama açıkçası henüz bilmiyorum. Belki mısır patlatılıp koyulabilir. Çünkü hani, e, bunlar götürüleceği için kapalı bir şey olması gerekiyor. Açık bir şeyle gidemez. Şöyle biraz aslında büyük bile sayılabilen bir böyle kutular aldım. E, dediğim gibi bunun içine daha karar vermedim ne koyacağıma. E, kreş için bunlar ağırlıkta. E, ev içinde masa hazırlanacak. Her zamanki gibi balerinli o banner'ını kullanacağım. Onun dışında işte İpek üç yazısı gibi bir şeyler hazırlayacağım büyük ihtimalle. E, o afiş olarak basılacak ve diğer süslemeleri yapılacak. E, bunlar böyle ilk hazırlıklardı, ilk alışverişti. Hepsinin hazır halini ve eğer çekebilirsem yapım aşamasında videonun sonuna da koyacağım.
İyi ki doğdun İpek.
Az kalsın düşüyordum.
<laughs> Az kalsın düşüyormuş.
Hadi bir, üç.
iki, üç.
Hadi bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Kocaman. Oo, bunu çekelim hemen, bunu çekelim.
İpek doğum günün kutlu olsun.
İpek, bekle, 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 bekle.
Ne oldu?
Ben bunu istemiyorum. Yemeyeceğim.
Neden?
Ben bunu yiyeceğim.
Çikolatalarını. Ama üstünde muz var.
Hadi, hadi, hadi. İpek pastayı keseceğiz beraber.
Keselim pastayı, gel.
İpek.
Red bıçakla.
Tut. Hep, tamam, hep beraber.
Hep beraber.
Üçümüz Bir.
Üçümüz birden. İki.
Ben kesmeyelim.
Ama yiyeceğiz onu, yiyeceğiz ama.
Ben keseceğim.
Sen kes o zaman.
Bastır. Bastır. Oo, oo, oo. Dur şimdi. Çek, çek bıçağı.
Dikkat edin.
Oo.
Evet.
Bir daha buradan, hadi. Bir daha buradan.
Aa, aa, aa.
Bir daha buradan. Bir.
Oo.
Hoppa.
Yeni yaşın mutlu olsun İpek.
Hadi alkış.
Gerçek olsun.
İpek.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun İpek. Hayatının her anına neşe dolsun, huzur dolsun. Seninle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle canım ömrün uzun olsun.